Değerli Belediye Başkanım, Çanakkale Belediye Başkan Vekilim Sayın İrfan Mutluay, Tarihi Alan Başkanı Sayın İsmail Taşdemir, Turizm Tanıtma Derneği Başkanı Sayın İsmet Balkan, kıymetli protokol üyeleri ve siz değerli konuklarımız. Bugün burada yüz sekiz yıl önce Mesudiye Zırhlısı'nda şehit düşen askerlerimizi anmak ve adlarını yaşatmak amacıyla isimlerini verdiğimiz Mesudiye Zırhlısı Şehitler Parkı'nın açılışını gerçekleştirmek için toplanmış bulunuyoruz. Tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu, denize çelenk bırakılması, İstiklal Marşı, Kepez Belediyesi Belediye Başkanı Sayın Birol Arslan'ın konuşması, Çanakkale Turizm Tanıtma Derneği Başkanı Sayın İsmet Balkan'ın konuşması, Bilecik Eski Halk Eğitim Merkezi Müdürü Sayın Sedat Büyük'ün konuşması, İl Müftümüzün şehitlerimiz için yapılacak duası. Bundan tam yüz sekiz yıl önce on üç Aralık bin dokuz yüz on dört yılında Birinci Dünya Savaşı'nın Çanakkale cephesinde Çanakkale Boğazı'nda Boğaz'a giriş yapmak isteyen gemilere karşı sabit batarya olarak kullanılan Mesudiye Zırhlısı on üç Aralık bin dokuz yüz on dörtte İngiliz B on bir denizaltısından atılan torpidoyla batırılmıştır. on subayımız ve yirmi beş erimiz şehit olmuştur. Bizler bugün burada şehit düşen askerlerimiz anısına sizlerle birlikte anma programını gerçekleştireceğiz. Sirenimizin çalmasıyla birlikte sizleri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun dava arkadaşları ile Mesudiye Zırhlısı şehitleri başta olmak üzere ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve saygı duruşu sonrası çelengimizin suya bırakılmasının ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Evet, değerli konuklarımız, sizlere şehit olan subay ve erlerimizin isimlerini arz ediyorum. Subaylarımız: Yüzbaşı İzmitli Salimoğlu Süleyman Muzaffer Efendi, Çarkçı. Yüzbaşı Uzunçarşılı İsmailoğlu Hasan Efendi, Çarkçı. Yüzbaşı Kasımpaşalı Hasanoğlu Cemal Efendi, Çarkçı. Yüzbaşı Kalaycı Sultaniyeli Ömeroğlu Sinan Efendi, Çarkçı. Mülazım-ı Evvel Kasımpaşalı Ömeroğlu Mehmet Efendi, Çarkçı. Mülazım-ı Evvel Kıbrıslı Abdullah Hasanoğlu Galip Efendi, Çarkçı. Mülazım-ı Evvel Göreleli Mehmet Alioğlu Osman Efendi, Çarkçı. Mülazım-ı Evvel Yalnızoğlu Ömeroğlu Çarkçı. Mülazım-ı Evvel Kırçalı Ömeroğlu Mehmet Yaşar Efendi, Çarkçı. Mülazım-ı Evvel Nevrekoplu Şerifoğlu Şükrü Efendi, Çarkçı. Erlerimiz: İzmitli Topaloğlu Hüseyinoğlu Ahmet, Nefer.
Cideli Musaoğlu Mehmetoğlu Mehmet Ali, Çavuş. Mudanyalı Kır Eminoğlu Mustafa, Nefer. Samsunlu Demirci Feyzullahoğlu Mustafa, Nefer. Gemlikli İsmail Alioğlu, Onbaşı. Ayvacıklı Mehmetoğlu Mustafa, Nefer. Ereğlili Haliloğlu İsmail, Nefer. Balıkesirli Haliloğlu Ahmet, Nefer. Görelili Ali Temeloğlu Ali, Nefer. Sinoplu Mehmetoğlu Hasan, Nefer. Görelili Hüseyinoğlu Musa, Nefer. Bartınlı Velioğlu Cemal, Nefer. Samsunlu Ahmetoğlu Mehmet, Nefer. Çarşambalı Ömeroğlu Mehmet, Nefer. Antalyalı Ademoğlu Hüseyin, Nefer. Dersaadetli Aş- Aşçı Mehmetoğlu Hüseyin, Nefer. Akçaabatlı Mustafaoğlu Ömer, Nefer. Tekfurdağlı İsmailoğlu Şaban, Nefer. Cideli Cenkçioğlu İsmailoğlu Başçavuş. Şileli Mustafaoğlu Ali, Onbaşı. Vakfıkebirli Hasanoğlu Ali, Makine Onbaşı. Rizeli İsmailoğlu Ahmet, Nefer. Ünyeli Mehmetoğlu Hasan, Nefer. İzmirli Alioğlu İbrahim, Nefer. Sinoplu İsmailoğlu Mustafa, Nefer. Kıymetli misafirlerimiz, günün anlam ve önemini belirtmek adına konuşmalarını yapmak üzere ev sahibi olarak Kepez Belediyesi Belediye Başkanımız Sayın Birol Arslan'ı kürsüye davet ediyorum, arz ederim.
Sayın Tarihi Alan Başkanım, Sayın Çanakkale Belediye Başkan Vekilim, Silahlı Kuvvetlerimizin güzide temsilcileri, şehrimizin değerli bürokratları, üniversitemizin dekan ve bilim insanları, şehit ve gazi derneklerimizin sayın başkan ve temsilcileri, değerli katılımcılar, basınımızın güzide temsilcileri, bunlar yüz sekiz yıl önce bugün on üç Aralık bin dokuz yüz on dörtte Kepez, Sarı Sığlar Koyu'nda batırılan Mesudiye Zırhlısı şehitlerimizi anmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz Kepez'e, Sarı Sığlar mevkiine, Mesudiye şehitliğimize hoş geldiniz.
Değerli katılımcılar, bu anlamlı günde sizlere yakın tarihimizde çok önemli bir yeri olan Mesudiye zırhlımızı kısaca anlatmak istiyorum. Mesudiye Zırhlısı bin sekiz yüz yetmiş iki yılında kızağa konulmuş. bin sekiz yüz yetmiş dört yılında denize indirilmiş. bin sekiz yüz yetmiş beş Aralık ayında İstanbul'a gelmiş ve dönemin en güçlü savaş gemisi olarak nitelendirilmiş. Birçok görevi ifa etmiştir. beş Eylül bin dokuz yüz on dört günü Çanakkale'ye gelerek Müstehkem Mevki Komutanlığı emrine girer ve Sarı Sığlar mevkiine demirlemesine karar verilir. Buradaki görevi Hamidiye ve Namazgah bataryalarının ateşine iştirak ederek güzel bir mevzi oluşturmaktır. Mesudiye'de personelimiz gemiyi korumak için kendi imkanlarıyla önlemler alırken karşı tarafta Mesudiye'yi torpillemek için plan yapıyordu. Zırhlımızı batırma görevi İngiliz denizaltı B on bire verildi. B on bir on üç Aralık bin dokuz yüz on dört günü saat sıfır beşte Helles Burnu açıklarında dalış yaparak Çanakkale Boğazı'nda periskopunu hiç kullanmadan pusulası yardımıyla mayın hatlarının altından geçerek yaklaşık, yaklaşık dört saatlik bir seyirle Boğaz içinde ilerledi. Bu sürecin sonunda periskopunu yukarıya çıkardığında Sarı Sığlar mevkiinde demirli olan Mesudiye'yi gördü. Mesudiye'ye sekiz yüz metreye kadar yaklaştıktan sonra saat on bir elli sekizde iki torpil attı. Atılan torpiller gemiye çarparak infilak etti. Ve zırhlı kısa sürede battı. Kıyıdan yapılan yardımlar ve filikalar ile denize düşen erlerimiz, subaylarımız kurtarıldı. Bu esnada yapılan çalışmalarda madeni seslerle yardım istendiği duyuldu. Ve İstanbul'dan getirilen asetilen cihazı ile yaklaşık otuz altı saatlik bir çalışma sonunda gemide sağ kurtarılan Kalan on iki e, askerimiz kurtarıldı. Mesudiye Zırhlımızın hayat hikayesinin <laughs> sonuna getiren bu hazin olay sonunda on subay, yirmi beş er erbaş şehit olmuştur. Çanakkale kahramanlarına saygı ve minnet duyarak ruhları şad olsun. Değerli katılımcılar, elli iki yaşındayım. kırk sekiz yaşında belediye başkanı oldum. Ve belediye başkanı oluncaya kadar esasında biz Kepez'de, Kepez köyünde, e, çocukluğumuzda, gençlik yıllarımızda Kepez köyü, Kalabaklı köyü, Çınar'la eski adıyla Mesudiye köyü'nün e, aileler genelde on sekiz Mart'ı Hasan Mesut şehitliğinde kutlanırdı. Yani ben doğrusu belediye başkanı oluncaya kadar çok da Mesudiye Zırhlısı'nın e, önemini öğrenememişiz. Bu bizim kusurumuz, eksikliğimiz ve belediye başkanı olduktan sonra Çanakkale Turizm Tanıtma Derneği, Sayın Başkanı e, İsmet Balkan, onların arkadaşları Ahmet Hocam, Sefer Göztepe, Cemalettin Yıldız Hocam, Nuray Artut Hanımefendi ve tüm arkadaşları bizimle iletişime geçerek e, bu konuda bizi ikaz ettiklerinde ve benim de yaptığım arkadaşlarımla araştırmadan sonra gerçekten Mesudiye Zırhlısı'ndaki şehitlerimizi biraz ihmal ettiğimizi e, anladım, üzülerek anladım. Ve bu bölgeyi yapmış olduğumuz çalışmalar ile e, bir anıt halinde, bu anıtı biraz e, toparladık, aydınlatmalarını tamamladık ve bu bölgenin adını Mesudiye Zırhlısı Şehitleri Parkı olarak belediye meclis kararıyla alarak e, ilk törenimizi iki bin on dokuz on üç e, aralığında yağmurlu, bereketli bir günde e, burada şehitlerimizi andık. iki bin yirmi yılında maalesef Covid'e denk geldiği için sınırlı sayıda yine anma törenimizi yaptık. Sınırlı sayıda bir katılım ile burada yine şehitlerimizi anarak dualarla onları e, yad ettik. iki bin yirmi bir yılında geçen yıl e, törenleri e, biz Çanakkale'deki bütün protokole davet e, göndererek e, burada daha katılımlı bir tören haline dönüştürdük ve hatta geçen yılki törene katılan e, kıymetli davetliler hatırlarlar. Ben şunu söylemiştim. Esasında bu töreni bir e, askeri törene, bir devlet töreni haline dönüştürmemiz gerekiyor. Ve e, bu şehitlerin daha e, yapılacak devlet töreniyle askeri törenle anılmasının daha doğru olacağını bizim de Kepez Belediyesi olarak üzerimize düşen tüm sorumluluğu yerine getirmeye hazır olduğumuzu ifade etmiştim. Bugün de e, bu törenimize e, teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. E, Sayın Tarihi Alan Başkanımız e, teşrif ediyor. Tabii geçen yıl yine e, Çanakkale Belediye Başkan Vekillerimiz vardı. E, Müftümüz, Sayın Müftümüz burada. E, üniversitemizden dekan hocalarımız ve e, değerli bilim insanları aramızda. Ve artık e, bu Mesudiye Zırhlısı e, şehitlerinin daha kapsamlı bir törenle, daha e, kendilerine e, yakışır bir tören ile e, yapılmasını ben e, buradan e, bir kez daha e, ifade etmek istiyorum. Ve bu insanlar bizlere bu ülkeyi e, bırakabilmek için canlarını verdiler. Hakikaten işte görüyorsunuz e, ne kadar soğuk bir havada, e, bu, bu tarihlerde denizin ne kadar soğuk olduğu bir dönemde denizde e, maalesef yaşam savaşı verdiler. Bizlerin de o e, kıymetli insanlara e, üzerimize düşen e, görevi fazlasıyla yerine getirmek görevi düşüyor. Bu anlamda ben Kepez Belediyesi olarak bundan sonra da bu görevde olduğum müddetçe buradaki törenlerin en iyi şartlarda yapılması adına üzerime düşen tüm görevi yerine getireceğim. Buradan tüm katılımcılara e, destekleri için, katılımları için teşekkür ediyorum. Ve başta kahramanımız Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve Mesudiye e, şehitlerimizin e, ruhları şad olsun. Onları saygıyla, e, hasretle anıyorum. Küçücük bir hatırlatma. E, Hamidiye mahallemizde bir cami e, programı vardı ve o programda gelen arkadaşlar cami adını Zeytinlik Camii olarak e, düşünmüşlerdi. Ben onlara bunu dedim ki hadi gelin şu caminin ismini Mesudiye Şehitleri Camii olarak değiştirelim. Sağ olsunlar onlar da kendi içlerinde yaptıkları istişarede e, bizim talebimizi uygun görmüşler ve e, Hamidiye'de mahallemizde yapılacak olan caminin ismini de Mesudiye e, Zırhlısı Şehitleri Camii olarak e, dönüştürdüler. İnşallah onu da önümüzdeki süreçte e, hayata geçirdiğimizde dualarla açacağız. Ben tekrar tüm katılımcılara e, saygılarımı sunuyorum. Herkese e, ayaklarına, yüreklerine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Konuşmaları için belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz efendim. Çanakkale Turizm Tanıtma Derneği Başkanı Sayın İsmet Balkan'ı mikrofona davet ediyorum, arz ederim.
Çok değerli Çanakkale Kepez Belediye Başkanım, Çanakkale Belediye Başkanım, Alan Başkanı, çok değerli e, gazilerimiz, üniversitemizin hocaları, Sivil Toplum Örgütü mensupları, Turizm Tanıtma Derneği Başkanı üyeleri ve değerli hanımefendiler, beyefendiler. Şeref verdiniz. Gerçekten bugün bizim açımızdan Turizm Tanıtma Derneği açısından çok önemli bir gün. iki bin üç yılından bu yana Turizm Tanıtma Derneği Mesudiye Zırhlısı'nı e, anma programlarını düzenliyor. O dönemin başkanı Ahmet Kaşıkçı Başkanımız şu anda da yanımızda. E, ve e, yönetim kuruluyla birlikte bu çok anlamlı e, programı gerçekleştirmeye başladılar. O günden bugüne de Mesudiye Zırhlısı'nı ve şehitlerimizi burada bu noktada anıyoruz. Tarih çok önemlidir. Tarih tekölden ibarettir. Yani unutulmaması gerekir tarihimizin. Bizim şu anda bu topraklarda var olmamızın temeli aslında on sekiz Mart zaferimizin kazanımıyla başlamıştır. Yani Balkanlarda maalesef toprak kayıpları olmuş. Osmanlı Devleti e, birçok toprağını, üç kıtada yayılmış olan topraklarını kaybederken on sekiz Mart'ta biz direnişi gerçekleştirdik. İşte o on sekiz Mart'ın kazanılmasında da Mesudiye Zırhlısı'nın çok büyük bir önemi vardır. Çünkü Çanakkale Boğazı'nın korunması amacıyla buraya e, Mesudiye Zırhlısı'nın bir yüzer tabya olarak yerleştirilmesi ve ardından B on bir İngiliz denizaltısı tarafından da on üç Aralık bin dokuz yüz on dört tarihinde e, e, isabet almasıyla aslında Boğaz Harbi'nin, Boğaz'ın önemi ortaya çıkmış ve daha sonra e, Cevat Çobanlı, Cevat Çobanlı Paşa'mız buradaki zafiyetleri görerek buradaki on sekiz Mart zaferimizi kazandıran o e, önlemleri almıştır. İşte o önlemlerin alınması demek daha sonraki yıllarda, daha sonraki süreçte de Çanakkale Zaferi'nin kazanılması ve dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasını sağlamıştır. Ve Cevat Çobanlı gibi, Selahattin Adil Bey gibi, Mustafa Kemal gibi nice kahramanlar bizlere bu toprakları emanet etmiş, bırakmışlardır. İşte biz Turizm Tanıtma Derneği olarak bu yüzden Ahmet Kaşıkçı Başkanımın ve yönetim kurulunun e, ve daha sonra onu takip eden başkanlar e, burada bu törenleri devam ettirmesi. Çünkü bizler biliyoruz ki tarihi gelecek nesillere aktardığımız takdirde onlar bu topraklara daha güzel sahip çıkacaklar ve gelecek nesiller e, bu toprakların, bu emanetin sahipleri olacaklar.
Bu sebeple ortaya çıktık. Bu sebeple hep toplandık burada. Ve e, biz iki bin, şey, iki bin on dokuz yılına kadar Turizm Tanıtma Derneği olarak bir derneğin e, tabii ki yeterli olmayan olanaklarıyla bu günü almaya çalışıyorduk. Ama iki bin on dokuz yılından itibaren e, hatta bir yıl önce iki bin on sekiz dahil etmem lazım, e, Kepez Belediyesi çok büyük duyarlılık gösterdi. E, daha bir geniş kitlelere e, Mesudiye Zırhlısı'nı anlattı ve dolayısıyla bugün gerçekten çok gurur duyduğumuz, onur duyduğumuz bir tabloyla karşı karşı, karşı karşıyayız. Bizler bu toprakların insanlarıyız, emanetçileriyiz ve yarınlarda da e, gençlerimize, e, bizimle birlikte olan gençlerimiz var, öğrencilerimiz var. Gerçekten çok önemli onların burada bulunması ve onlara emanet etmek istiyoruz bu e, tarihimizi ve yarınlarımızın aydınlık kalması için de bu topraklar güven içinde e, kalması için. Ben hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Biz her yıl burada olmaya devam edeceğiz ve inanıyorum ki daha da büyük bir anlamla önümüzdeki yıllarda bu Mesudiye Zırhlısı ve on subayımız, yirmi beş erimizin şehit olması ve daha da ötesi ondan sonraki sürecin, hazırlık sürecini başlatan zaferimizin bir yerde de kazanılmasında önemli rol oynayan Mesudiye Zırhlısı daha anlamlı bir şekilde kutlanacaktır ve anılacaktır. Çok özür dilerim, anılacaktır. Anma programları gerçekleştirilecektir. Hepinize tekrar katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Turizm Tanıtma Derneği Başkanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız konuşmalarını yapmak üzere Rize Karadere Nahiyesi Andıra Köyü Molla Mehmetoğulları'ndan Ahmetoğlu İsmail'in yakını Bilecik Pazaryeri Eski Halk Eğitim Merkezi Müdürü Sayın Sedat Büyük'ü mikrofona davet ediyorum. Arz ederim.
Teşekkür ederim. Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Komutanlarım, üniversitenin değerli hocaları, kıymetli katılımcılar, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Evet, Rize ili Kalkandere, şimdiki adıyla Kalkandere ilçesi şehitlerinden Ahmetoğlu İsmail'in yakını olarak buraya katılmaktan gurur duyuyorum. Geçen yılda beni davet eden yetkililere, belediye başkanımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Atalarımız burada yüz sekiz sene önce bizim için, bizler için şehit oldular. Hepsine minnettarız. Başta Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bize imkanı sağlayan şehitlerimize, gazilerimize teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun. Allah rahmet eylesin diyorum.
yüz sekiz sene önce benim akrabam burada şehit olmuştu. Canını, kanını vermişti. Biz de Bilecik'ten dün buraya geldik. İlk yaptığım işi söyleyeyim. Ben Kızılay kan bağışçısıyım. Gelir gelmez atalarım burada can verdi. Ben de Kızılay'a katkı olarak burada kan verdim. Kızılay'a bağış yaptım. Ayrıca mutluluk duyuyorum. Hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım.
Efendim, Sayın Sedat Büyük'e çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer misafirlerimiz, İl Müftümüz Mesudiye Zırhlısı şehitleri için dua okuyacaktır.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya İlahel alemin. Biz bugün burada şehadetlerinin seneyi devriyesi yüz sekizinci yılı münasebetiyle Mesudiye zırhlı şehitlerimiz başta olmak üzere bütün şühedamızı rahmet, fatiha ve minnetle anmak için bir araya geldik. Bu vesileyle okunmuş olan bütün hatmi şerifleri dergâh-ı uluhiyete makbul eyle ya Rabbi. Öncelikle sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, el ve ashabına hediye edik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ve dahi bidayetinden günümüze din ve bir İslam için vatan ve millet, ezan, bayrak, sancak ve mukaddesat uğrunda fedai can eden bütün şühedamızın ruhuna ithaf ediyorsan vasıl eyle ya Rabbi. Ve dahi yine başta Anafartalar kahramanı Gazi Mustafa Kemal Paşa olmak üzere ahirete irtihal etmiş cümle gazilerimizin ruhuna ve cümle ehli imanın ruhuna ithaf ediyorsan vasıl eyle ya Rabbi. Bizleri de şühedanın ve gazilerin izinde yürüyen hayırlı ve bahtiyar kullarından eyle ya Rabbi. Evlatlarımıza bu güzellikleri anlatmayı bizlere lütfeyle ya Rabbi. Vatanımızı, birliğimizi, dirliğimizi daim eyle. Yerden ve gökten bereket kapılarını lütfeyle ya Rabbi. Her türlü afatlardan ki başta deprem, sel ve yangın gibi afetlerden de sana sığınırız, sen cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.
Değerli konuklarımız, çiçeklerimizi şehitlerimiz için denize bırakabilirsiniz.
Denize bırakacağız ama buradan ha?
Ahmet abi dikkat et.